Herkese merhabalar. Bu videomuzda arkadaşlar içerisinde kare, benzerlik, eşlik, kelebek benzerliği olan güzel bir soru çözelim. Güzel de kurgulanmış bir soru arkadaşlar. Yeni nesil tarzda ÖSYM'nin sevdiğinden. Şimdi diyor ki ön yüzü ABCD dik yamuğu biçiminde olan plak kutusu içerisine EFGH karesi biçiminde plak aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Diklikleri vermiş, eşitlikleri vermiş. KH KG'ye eşit. Dikkat! AB de AD'ye eşitmiş. Ha bakın şekil üzerinde gösterilmeyen bir eşitlik. Aman ha arkadaşlar lütfen soruları çözerken bu sağını, solunu, altını, üstünü mutlaka dikkatlice okuyun. Çünkü her şeyi şekil üzerinde gösteremeyebilirler. Mecburen sonuç içerisine yazacaklar. Mesela AB'nin AD'ye eşit olduğunu okumazsanız bu soruyu çözmenizin imkanı yok. Ha işime yarayacak yaramayacak mı diye bir şüphem de yok. Neden? Çünkü geometride verilen her bilgi mutlaka kullanılır. Yani orada fazla bilgi ya öylesine yazılmış bir bilgi olmaz. AB AD'ye eşit denildiyse mutlaka o bilgiyi kullanacağım. Şekil üzerinde yok. Ben yanda okumazsam demek ki soruyu çözme ihtimalim de pek yok. Devam edelim. 4'ü vermiş, 2'yi vermiş, bizden x uzunluğunu istiyor. Şimdi soruyu çözmeden önce size ben bir hatır yapayım. Kullanacağım bir bilgi çünkü. Bunu hatırlayalım. Sonra gerisi kolay. Şimdi şu bir kare olsun. Bu bir kare. Bunun herhangi bir kenarına şöyle bir tane dik üçgen yerleştirelim. Sorularda bunu sık sık görmüşsünüzdür. Kare, bir kenarda dik üçgen var. Yapacağınız şey şu. Bu dik üçgenin kenarlarından herhangi birini uzatıp diğer köşeden buna dik gelmek. Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar yukarıdaki dik üçgenin eşini oluşturuyorsunuz otomatikman. Neden? Sebebi gayet basit. Şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. A artı B 90 mı? Kare köşe malumunuz 90. Bura B ise bura A. 90. Burada ne olacak? B. Şimdi dikkat edin, bu bir kare. Yani şunlar birbirine eşit. Ne oldu? Şu dik üçgenin iç açıları AB 90. Bu dik üçgenin açıları AB 90. Hipotenüsler onlar da aynı mı? Açılar aynı. Birer kenar da aynı. O zaman artık bu iki üçgen ne oldu? Eş üçgenler oldu. Doğru mu? Açılar aynı olunca önce benzer oluyorlardı. Bir de ortak kenar varsa eş oluyorlar. Peki eş olunca ne oluyordu? Kenar uzunlukları birebir aynıydı. Yani şuraya x, buraya y dersek artık bu üçgende de A'nın karşısı x, B'nin karşısı ne olacak? Y. Şimdi bunu yaptıktan sonra işi otomatiğe bağlayabilirsiniz. Ne demek bu? Uzat bunu. Buradan dik gel. İşte bunun da kenarları ne olacak arkadaşlar? X, Y. Uzat bunu. Buradan dik gel. Bunun da kenarları ne olacak arkadaşlar? X, Y olacaktır. Sırayla yazabilirsiniz. Y, X, Y, X, Y, X, Y, X şeklinde.
Bakın büyük şekilde ne oldu aynı zamanda? Yine bir kare oldu. O zaman bir karenin kenarında dik üçgen görürseniz hemen ne yapıyorsunuz? Etrafını bu dik üçgenlerle doluyorsunuz. Bakın burada da öyle yapacağım. Şu E, F, G, H bir kare değil mi? Burada bir dik üçgen var mı arkadaşlar? Görüyorsunuz. Hop. Burada da bir dik üçgen var mı? O zaman bunlar eş dik üçgenler. Çünkü burada gördük. O zaman bakın şöyle yapalım. A diyelim. B diyelim. 90 A, B. Ne oldu? B'nin karşısında 2 var. O zaman bu B'nin karşısında ne olacak? 2. A'nın karşısında 4 var. O zaman bu A'nın karşısında kaç olacak? 4. O zaman artık dik üçgenimiz hazır. 2, 4, 2, 4 şeklinde ne yapacağım? Devam ettir. O zaman burası da ne olacak arkadaşlar? 90 A. Şimdi bakın biraz önce okuduğum bilgiyi kullanacağım. AB AD'ye eşitti değil mi? Ha, o zaman AB 6 ise AD de 6. O zaman burası 4 ise buradan olacak 2. Şimdi dikkat edin. Ben şu içerideki karenin etrafına dik üçgenler yerleştiriyordum. Şurada 2 var mı? O zaman ben bunu şöyle çizersem tam nereye gelmek zorunda? H köşesine. Ha, bu da ne oldu arkadaşlar o zaman? Bizim dik üçgenimiz. 2, 4. O zaman devam et. Hop. Hop. Bakın bu da ne oldu? T diyelim. 2 ve şurası da kaç oldu arkadaşlar? 4. Etrafını yaptık, doladık. Şimdi burası x ise burada ne oldu? 4 eksi x. Peki bitti mi? Daha bitmedi değil mi? Şu an ne yaptım? Sadece uzunlukları yerleştirdim. Kullanmadığım bir şey var bakın. HK GK'ya eşit. Soruları çözerken kullanmadığınız bir özellik varsa ona konsantre olun. Çünkü onu diyorum ya size boşuna vermezler. Onu verdiyse mutlaka kullanmak zorundasınız. O zaman ben de bunu ne yapacağım? Kullanacağım. Nasıl kullanabilirim? Bakın şu H'tan şöyle bir paralel çizsem. Kime? TC'ye. Buraya L diyelim. HL TC'ye paralel olsun. O zaman buna da paralel haliyle. Kelebeği görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, kanatlar birbirine eşit. Eş kelebek. O zaman burası X ise burası da ne olacak arkadaşlar? X. Şimdi bu vatandaş buna paraleldi ya. Thales'le artık ben bu soruyu bitiririm. Thales'i hatırlıyorsunuz değil mi? Neydi? Bir üçgende herhangi bir kenara paralel çizdiğinizde şuraya A, buraya B, buraya X, buraya Y dersek A'nın A artı B oranı X'in Y'ye oranına eşittir. Hatırladınız değil mi? O zaman hemen yazalım. 4'ün 6'ya oranı eşittir X'in 4 eksi X oranı. Süper. Artık gerisi 4 işlem. 2'ye böl 2, 2'ye böl 3. İçler dışlar 8 eksi 2x eşittir 3x'ten. 8 eşittir 5x'ten. X ne gelecek arkadaşlar? 8 bölü 5. O da ne yapar? 1.6. Yani cevabımız C şıkkı gelecektir. Bakın çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. İşin içerisinde dik yamuk var. Kare var. Eşlik var.
Thales benzerliği var. Kelebek benzerliği var. Kurgu olarak da güzel bir kurgu. Plağa geliyoruz. Dik yamuk biçimdeki kutunun içerisine koyuyoruz. Yeni nesil ÖSYM'nin sevdiği sorulardan. Onun için çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.